Teleosemantik okudun mu? Yok. Nedensel rol teorileri üzerinden naturalistik teleoloji oluşturulabilir mi sence? Ben okudum, okus pokus gibi geldi bana. Abi zaten sadece dinin sağlayabileceği şeyleri naturalizmin de sağlayabileceğini göstermeye çalışan her şey hokus pokus. Yaptım olduya getiriyorlar. Searle'ün kurumsal argümanları gibi. Olgudan değeri çıkarttım diyor, hokus pokus yapıyor. Dediğin şeyi okumadım. Ama şu mevcut bilgilerimizle teleolojik bir evren, yani gayesi amacı olan bir evren çıkartmak temenni. Senin niyetin o, öyle görmek istiyorsun derim ben. Evrenin gittiği yer hiçlik. Entropi var amına koyayım. Her şey yok olacak. Bir gayesi varsa şayet evrenin, bu da yok olmaktır. Ki Darwinci evrimle birlikte Tanrı'yı devreden çıkarıp teleolojik bir evren modeli kurmak yani bana sektir lan dedirtiyor açıkçası. Hasbelkader mutasyonlardan oluşmuşuz yani. O kadar hasbelkader ki her şey. Dünyanın oluşumu, canlılığa uygun koşullara sahip oluşu zaman içerisinde ve insan denen türün evrimi. O kadar dıdısının dıdısı tesadüflere dayalı ki. Nerede lan teleoloji?